Merhaba gençler. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda sizlere fonksiyonlarla ilgili sorular çözeceğim. Dersimizin sonunda videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. İlk sorudan başlıyoruz. A ve B kümeleri için aşağıdaki bağıntılardan hangisi B'den A'ya B'den A'ya bir fonksiyon belirtir diyor. Sevgili gençler, burada B tanım kümesi, A değer kümesi adını alır. B'deki her bir elemanın A kümesinde bir karşılığı bulunmalı. Yani B'deki her bir elemanın A'da bir görüntüsü bulunmalı. Sıralı ikililerde birinci tanım ikinci değer kümesinin elemanlarını oluşturur. E seçeneğinde birin görüntüsü A, ikinin görüntüsü A, üçün görüntüsü A. Dolayısıyla B'deki her bir elemanın A'daki görüntüler vardır. Doğru cevap Edirne'dir. İkinci sorumuza bakalım. A'dan B'ye tanımlanmış bir fonksiyon birebir ve örten A tanım kümesinin elemanlar toplamı kaçtır diyor. Sevgili gençler, bunun temel kuralı şudur. Verilen fonksiyonun kuralını x artı biri B'deki her bir elemana eşitlemektir. Eksi üçe eşitledik. iki x biri sağ tarafa atacak olursak eksi dört. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak x eşittir eksi iki. Yine burada iki x artı bir eşittir eksi bir. iki x eşittir biri sağ tarafa atacak olursak eksi iki. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak x eşittir eksi bir. Benzer şekilde iki x artı bir eşittir beş. iki x eşittir biri beşin yanına gönderecek olursak dört. Her iki tarafı ikiye bölelim. X eşittir iki. Bulduğumuz bu değerler sevgili gençler A'nın elemanları olup toplamları eksi birdir. Doğru seçeneğimiz Bursa'dır. Üçüncü sorumuza bakalım birlikte. Şeklinde tanımlı sabit fonksiyon olduğuna görüyoruz. Sabit fonksiyonda sevgili gençler x'li terimler bulunmaz. Ne demektir bu? X'li terimin katsayısı sıfır olacak demektir. Şurası sıfır. Dolayısıyla n değerimiz ikidir. Yine burada x'li terimin bulunmaması demek üssünün sıfır olması demektir. Şurası sıfır. Dolayısıyla iki m eksi altı eşittir sıfır. iki m eşittir altı. Her iki tarafı ikiye bölecek olursak m eşittir üç. Bir de burada dikkat edilmesi gereken husus x üzeri sıfırın bir olmasıdır. Bu durumda bizim sabit fonksiyonumuzun değeri bir, dört daha beş oldu. Buna göre, buna göre f m artı n artı m artı n ifadesinde buramız beş, m değerimiz üç, n değerimiz iki. Bunların toplamı on yapar. Doğru cevabımız Edirne'dir. Dördüncü sorumuza bakalım hep beraber. R'den R'ye f fonksiyonumuzun birim fonksiyon olduğu belirtilmiş. Birim fonksiyonun kuralı sevgili gençler eşittir x şeklindedir. Yani sadece x'li terim bulunmaktadır. Dolayısıyla x'li terimin katsayısı burada bir olacaktır. X kareli terim katsayısı ise sıfır olacaktır. Dolayısıyla burası sıfır ise m değerimiz üç. Ayrıca sabit terim bulunmayacak. Yani sabit terimin sıfır olması demektir. Eğer m üç ise n'miz ne olur? iki olur. N değerimiz iki ise p değerimiz de iki olacak. Bu durumda m değerimiz üç, üç, n değerimiz iki, p değerimiz iki, toplarsak yedi. Doğru seçenek Bursa. Yine burada sevgili gençler beş, beşinci sorumuzda beşinci sorumuzda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu fonksiyonumuz sabit bir fonksiyon diyor. Fx eşittir Fx eşittir ax artı b cx artı d sabit fonksiyon ise fonksiyon ise a bölü c eşit b bölü d'dir. Buna göre buna göre verilen fonksiyonda dört bölü üç eşittir eksi a artı bir bölü dokuz. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak eksi üç a artı üç eşittir dört kere dokuz otuz altı. Eksi üç a üçü sağ tarafa gönderirsek olursak otuz altıdan üç çıkarsa otuz üç. Her iki tarafı eksi üç ile bölecek olursak a eşittir eksi on bir bulunur. Doğru cevabımız Ceyhan'dır.